Arkadaşlar herkese merhabalar. Bakın gerçekten çok yüksek potansiyelli bir hisseden roketlemeye hazır desteğe gelmiş. Burada oyalanırsa mal toplanacaktır. Toplamda zaten 33 milyon lot olan bir şirketten bahsedelim ve bunu SPK dayanıklı bahsedelim arkadaşlar. Tabi bunların hiçbiri alın satın tutun tavsiyesi değildir. Videonun başından sonuna kadar söylediklerim. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bakın daha öncesinde de söylemiştik. Çok güzel karlar alınan bir hisseden bahsediyoruz. Çatalağzı Termik Santral. Şimdi burada bana diyor ki Çatalağzı Termik Santral'de SPK Info Yatırım Menkul Değerler Önderliği'nde halka arz edilen Çates'te 57 lira 15 kuruştan ben diyor halka arz ettim. 33 milyon 50 bin lot toplamda var. %20 şirketin halka açıklık oranı var. Tamam, bunlar da hemfikiriz. Şurayı okumayı biliyoruz. Burada aşağısında bana diyor ki bakın burada fiyat tespit raporu var. Buraya geldiğim zaman alt sayfalarına indiğim zaman arkadaşlar hemen bir göstereyim sizlere. Bakın burada bana diyor ki şirket, burada tabi devamını okuyabilirsiniz. Halka arz iskontosu %20. Yani %20 ucuz diyor. Yani şirketi diyor biz diyor ki bakın 57 lira 15 kuruştan diyor. Hemen diyor aldık diyor. Şurada 57 lira 15 kuruştan halka arz ettik diyor. Tamam ama diyor %20 ucuz. Yani %20 bunun pahalısını almam lazım diyor. O da nerelere denk geliyor arkadaşlar? Hemen bir şöyle %20'lik bir artış yapsak burası desek 68 lira 30 kuruş seviyelerine falan geliyor. Değil mi? Şöyle diyelim 68 lira 30 kuruş seviyeleri. Şimdi tamam güzel, hiçbir problem yok. Burada da arkadaşlar şimdi baktığımız zaman teknik bize ne söylüyor? Şimdi şirketin finansallarını incelemeye gerek yok. Çok fazla çünkü zarar açıklamadığı sürece karlılığını sürdüren bir şirkettir. Zaten yeni halka arz oldu diyor. Biz bu şirketi daha önce paylaştığımız zaman bakın halka arz fiyatının da altına indi. Bunun dedim en az %70 karı var. Çünkü piyasa değerinin ederi bu. Burada söyledik ya, bunu burada söyledik. Hani başka bir yerde değil, buralarda söyledik. Burada alan bir insan %70 kazandı mı gönül rahatlığıyla kazandı. Tamam güzel, hiçbir problem yok. Tutan elinde ne kadar kazandı arkadaşlar? %30, %130'lara varan kazançlar sağlandı mı? Sağlandı. Peki bundan sonrasında da gitme potansiyeli var mı? Var. Neden var? Onu da söyleyeceğim şimdi. Bakın şimdi iki farklı durumdan bahsedeceğiz, tamam mı? Birincisi arkadaşlar çanak hedefi. Çanakta ne olacaktır? Biz normalde çanağı yaptı, devam etseydi çanak hedefimizi bulacaktık. Ama fincan kulpta da ne yapacaktır arkadaşlar? Bakın bu seviyeden aldığımız zaman şöyle buraya bunu klonladığımız zaman bu fincan kulbun gerçekten formasyon hedefidir. Dirençlerde neresi vardı? Bakın burası vardı ya. Bunu da hemen buraya getiriyorum. Şu şekilde. Bunun hedef fiyatında biz zaten 220 liraları görüyoruz. Gerçekten 4 kat yapabilecek bir hisseden bahsediyor muyuz şu anda arkadaşlar?
4 kat değil. 3,5 kat. <coughs> 3 kattan fazla yapabilecek bir hisseden bahsediyor muyuz? Evet. Tabii bunun daha fazlası olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Birincisi bu. Bakın hemen şöyle bir turuncuyla işaret koyuyorum. Gitmesini beklediğimiz hedef fiyat olarak fincan kulp formasyonun hedef fiyatıdır bu. Peki formasyon dışında neyin hedef fiyatını belirleyebiliriz? Tamam. Biz şimdi burada neden bahsedebiliriz arkadaşlar? Bakın bir trend oluşumundan bahsedebilir miyiz? Trend her zaman kanallarla oluşmaz. Onu da hemen belirtelim. Burada bana diyor ki bak diyor benim buradan ben bir başlangıç yapmışsam eğer ki diyor. Buraya kadar çıktım, buradan buraya kadar düzeltmemi yaptım diyor. Ondan sonrasında da diyor ki benim diyor hedef fiyatlarım diyor buralar diyor. Neresi arkadaşlar? Hemen bir gösterelim. İlk etapta 114 liralar, ondan sonra 147, ondan sonra 180 liralar geliyor diyor. Tamam diyor, burada da bir problem yok diyor. Hani buranın bir üstünü yaparsa zaten 220 çanak hedefine gidiyor. Şimdi burada bir trend oluşumundan bahsedebilir miyiz? Hemen ona bakalım. Bakın hedef fiyatları şöyle bir paralel kanalla gösterelim arkadaşlar. Neredeydi o? Şuradaydı. Evet, buradan bir paralel kanalla bir hedef bölgelerini bir gösterelim arkadaşlar. Bakın ilk beklediğimiz alan burası değil mi? Şöyle yapalım. Şu şekilde ne paralel kanal çizdim ama görüyor musunuz? İlk hedef burası tamamlanmış hedef fiyatı arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum sizlere. Ondan sonra bir de altta bizim için 1618 seviyesi vardı. Bakın burası arkadaşlar. Burası da gerçekten bizim için kıymetli. Burada da biz ne diyebiliriz? İlk hedef bölgesi burası, ikinci hedef bölgesi burası diyebilir miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Hatta şunu biraz daha daraltabiliriz. Hedeflerimiz bu şekilde gidiyor mu? Gidiyor arkadaşlar. Peki bunun yanı sıra biz ne yapabiliriz? Nasıl bir trendten bahsedebiliriz? Ona da bir bakalım. Şimdi baktığımız zaman bir trend oluşumu olması için neydi arkadaşlar? Dip, tepe, sonra dip, yeni oluşan tepenin bir önceki tepeden üstün olması. Yani neydi? Hemen bir gösterelim. Bakın dip, tepe, dip. Şimdi yeni oluşan tepenin bir önceki tepeden üstü olması doğruluyor. Yeni oluşan dibin bir önceki dipten ne yapması gerekiyor? Yüksekte olması gerekiyor. Bakın burada bir desteğimiz var zaten 68 lira 30 kuruşta. Burada bu dönüş mumundan sonra RSI'miz da zaten güzel seviyelerde. Ben bu RSI'larda alırım. 70-80 RSI'larda çok fazla alım yapmam. Ben buradan bu hisseyi alırım, tutarım mı? Tutarım arkadaşlar. Bu benim kendi görüşümdür. Bakın düşerse de kademe olarak atabileceğim seviyeler 59 lira 60 kuruş. 59.60'ın altına geldi mi? Ben bu hissede stop olmam. Neden olmam?
Zaten şirket everinde bunun sadece gelip bir balinanın kaldırmasını beklerim. Ben yine karımı ederim. Düştükçe daha da alırım. Alımlarımı da düşmesi karşılığında beni sıkıntıya sokmayacak bir parayla yaparım. Ve ne yaparım arkadaşlar? Beni stop etmeyecek, ayrıyetten tekrardan alım yapabileceğim fiyatlarla alımlarımı yaparım. Yani nakit pozisyonumu muhakkak ve muhakkak korurum. Peki burada arkadaşlar teknik destek olarak kıymetli gördüğümüz 59 lira 60 kuruş gerçekten önemli mi? Önemli. Ama biz şirketin piyasa değerini bildiğimiz için 68 lira 30 kuruş şirketin piyasa değeridir. Olması gereken fiyattır. Onu da söyleyeyim. Bunu bildiğimiz için o yüzden bu şirket ucuz kalmış deriz. Alımlarımızı biraz daha artırırız. O yüzden beni stop edebilecek bir pozisyonda değil bu şirket. O yüzden de gerçekten biz ne diyoruz arkadaşlar? Buralardan alımlarımı kendi açımdan yapabilirim. Bakın buraya geldiğimiz zaman da şurada bir destek mumunu görüyoruz değil mi? Burada bu arada gap boşluğu var ama buraya kadar test edilmiş. Yani 68.30 altındaki iki kapanış bizi daha aşağılara götürür. Ama beni tedirgin etmez. Ben her kademeden alırım. Eğer ki bu mum baktığımız zaman şöyle bir kapanış gelirse arkadaşlar, bugün gün içinden bahsediyorum. Şöyle bir kapanış gelirse bu sefer diyeceğiz ki ben buralardan artık dönüyorum. Haberin olsun, bana alıcılar geliyor. Bak bu mum kapanışı bunu der. Tabii kapanışta bunu kontrol etmeniz lazım. Böyle fitilli altı üstte bir mum artı yeşil kapatan bir mum olabilir. Böyle bir mum kapatırsa ben buradan dönüyorum yarından sonra. Senin haberin olsun arkadaşım. Aldın aldın gibi beni bu fiyatlardan gibi bir mum kapanışı olabilir. Bakın bunlar dönüş mumlarıdır. Daha öncesinde panel için çok 7-8 ay öncesinde bahsettiğimiz hisselerde var. Bu videoyu da açıp o videoyu da bulup izleyebilirsiniz. Buradan dönecek dedik. Burası artık dibi dedik. Buradan haberiniz olsun. Şimdi eğer ki mal toplandıysa ani bir pik yapıp yukarıya gidebilir mi? Gidebilir. Eğer ki mal toplanmadıysa birkaç gün daha şöyle yatayda şu bantta kalabilir. Hatta şu 66-80'e kadar gap boşluğunda doldurmak isteyebilir. Benim için hiçbir problem yok. Düştüğü kadar düşebilir. Bunu da çünkü ucuz olduğunu, artık bu seviyenin altında ucuz olduğunu ben söylemiyorum. Ben sadece SPK'nın söylediğini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Gerçekten potansiyeli yüksek gördüğüm bir hisse. Peki biz hedef fiyatları verdik değil mi? Gelebileceği noktalardan bahsettik. Bizim paralel kanallarımız gitmiş, nerelere gitmiş? Buralardalar.
Şimdi neden peki 3-4 kat yapabilir? Hemen bir bakalım. Arkadaşlar bakın. Burada Kale Seramik kaç liradan halka arz oldu? Hemen şöyle bir grafiğimizi düzeltelim. Bakın arkadaşlar 27-30 liralık bir hisse kaç liraya çıktı? 120 liraya. 4 kat yaptı mı halka arz fiyatından? Yaptı. Tamam. Ondan sonra Kuzeyboru'dan bahsedelim. Şimdi bunları kıyaslamıyorum. Örneklendiriyorum. Bakın. Kuzeyboru kaç liradan halka arz oldu? 43,5. Kaç liraya çıktı arkadaşlar? 200 liralarda. 5 kat yaptı mı arkadaşlar? Yaptı. Tamam. Ondan sonra mesela gerçi Borleas'a yapmadı ama yani şöyle söyleyeyim. Bakın halka arz fiyatı 30 lira. Şu andaki fiyatı yani en kötü en çok kaça çıktı? 44 liraya çıktı arkadaşlar. Kaç liradan halka arz olmuştu? 30 liradan. Yani bu çok otomatik, şimdi çok fazla şeyini söylemiyorum. Onun dışında bir bakalım isterseniz. Bakın şeker yatırım menkul değerler var. Agrot var. Ekos var. Şimdi bunlara da bir bakalım. Ekos da çok gitmedi. Agrot'a bir bakalım mesela. Agros kaç liradan halka arz oldu arkadaşlar? Baktığınız gibi 7 liradan. Şu an ne kadar? 37 lira. Yani yaklaşık 5 kat, 5,5 kat yaptı mı? Yaptı. Ekos ne yaptı arkadaşlar? Ekos'a da bir bakalım. Bakın Ekos kaç liradan halka arz oldu? Hadi düz hesap 15 lira diyelim, 16,79 diyelim, 15 lira diyelim arkadaşlar. 60 lira. 4 kat yaptı mı? Yaptı. Yani yeni halka arz şirketlerin çoğu 4 kat yaptı. Yapmayanlar kim? Mesela bu Çatalağzı Termik Santral. Ben bunu alırım, tutarım. Tamam. Götüren götürsün, bana ne? Benim elimdeki lotu zaten alamayacağı için onun da işine gelecek. 33 milyon lot vardı ya toplamda. Baktığımız zaman arkadaşlar. Şeyde neredeydi o? Bizde. Kaç lot vardı arkadaşlar? 33 milyon 50 bin lot vardı ya. Hani sen aldın, ben aldım, bilmem ne aldım. Ulan zaten adam alamıyor. Zaten bu tahtada gidecek. Tamam. Ben bundan artık alabildiğim kadarını alayım. Ondan sonra vurdurayım yukarı, ne kazanırsam kârdır. Yolda belki satan enayiler olur. Onlardan da alırız hesabıyla adamın biri girip kaldırabilir mi? Kaldırabilir arkadaşlar. Yeter ki güzel bir haber akışı olsun. Bir haber akışı sonrasında gerçekten bu hisse çok güzel yerlere 200-300 liralara gitme potansiyeli taşıyor mu? Taşıyor arkadaşlar. Diyorum. Bu tarz hisseleri, bu tarz şirketleri değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Ufak da olsa alımlarımızı yapalım. Yani termik santral falan o kısımlara hiç girmeyin bence. Tabii ki yani çevremizi seviyoruz. O ayrı bir konu ama hani borsa özelinde baktığımız için ne yapıyoruz biz? Şirketlerin ve fiyatlarıyla, hedefleriyle ilgileniyoruz. Ondan dolayı arkadaşlar ne diyorum? Gerçekten 4 kat potansiyeli bulunan bir hisseden bahsediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hepimize bol kazançlar arkadaşlar.